Bugün sizlerle birlikte soğuk kahve yapıyoruz. Buzumuz burada. Şimdi Nescafe'mizi alalım. Kahvemiz burada. Şimdi bir tane şişe almamız gerek. Şöyle kapağı da burada. Sonra şeker alalım. Şeker ve süt. Bir de bardaklarımızı alalım. İki tane yapacağım bu arada. Şunu şöyle çekelim. Kaşık da alalım. Şöyle. Ve yapmaya başlayalım. Devirme şişe. Her birimiz için 1,5 kaşık koysak yeterli olur. Ben iki kişi yapacağım için 3 kaşık koysam iyidir. İnşallah dökmem. Bir kaşık daha. Hatta ben 4 kaşık koyayım. Eyvah, her yer kahve yaptım. Neyse. O kadar bir şey olmaz. Tamam. Şimdi içine şuraya kadar veya şuraya kadar su koyalım. Çünkü suylu oluyor. Şimdi içine biraz da şeker. Hala. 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 Şekerli yapıyorum, haberin olsun. Şekerli yapıyorum, haberin olsun. Tamam. Şunu biraz yıkayayım. Şöyle şeker koyalım. Eyvah, her yer şeker yaptık. Lavabonun içine dökeyim mi? Bir kaşık daha. Tamam, şekerimizi de koyduk. Şimdi kapatıyoruz. Akıtıyor mu diye bakıyoruz. Akıtmıyor. Şimdi Allah ne verdiyse karıştırıyoruz.
Tamam. Köpüklenene kadar. Bir istediğim kahveyi yapabilirsem. Yapmaya çalışacağım ama. Bence oldu. Biraz daha karıştırayım. Garanti olsun. Eyvah, akıtıyor mu? Akıtmıyormuş. Tamam. Şimdi süt koyabiliriz. Ne kadar oldu? Şöyle koysak yeter. 200 milime getirelim. Tamam. Sonra buzumuzu açacağız. Açılıyor mu? Bir dakika, açamadım, bir suya tutayım. Ben de o sırada şunu kaldırayım. Ve şunu da koyayım. Bence açıldı. Evet. Kırılmadı. Eyvah. Çıkmıyor be. Su tutmak zorundayım. Bence oldu. Ha, tamam. Şöyle. Biraz hızlı yaptık ama. Bu da şöyle birleşik oldu ama bir şey olmaz. İnşallah istediğimi yapabilirim. Çok kritik bir an şu an. Sütü kapatalım. Dolabı koyalım.
Geldik o ana. O an. Bence biraz daha buna. Şu kadar koyduk mu? Biraz daha. Bence oldu ya. Çok az daha süt koyayım, az oldu çünkü. Ya çok az oldu. Evet, kahvemizi yaptık. Şöyle. Bir de karıştıralım. Neyle karıştıralım? Şuna karıştıralım çünkü pipet yok. En kötü şey zaten pipet olmaması. Hı, tamam. Şöyle biraz daha şöyle. Şöyle. Heh. Kahvemizi yaptık. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.